Bekir Hazar. sekiz yıl ertelenen savaş. Paul Craig Roberts, Ronald Reagan başkanlığı döneminde hazine müsteşarıydı. Amerika'nın parasını o yönetiyordu. O yüzden Amerikan sisteminin nasıl işlediğini derin yapılara ve hücrelerine kadar en iyi bilenlerin başında geliyordu. A Haber'de Yazboz programında onu ağırlamıştık. Yaptığımız röportajda A B D'deki sistemin işleyişini bakın nasıl anlatmıştı. A B D'deki en büyük güç Wall Street'i yönetenlerdir. Bu kişiler tahmin edilmeyecek kadar çok finans kaynaklarına sahip. Onlar hazineyi, Federal Rezerv Bankası'nı ve finansal düzenleme ajanslarını yöneten insanlar ve onlar her başkandan daha güçlü. İstedikleri her yerde operasyon yapabiliyorlar. İşte bu gruplar gerçekten A B D'yi yöneten topluluklardır. Başkan ya da senato ülkeyi yönetmiyor. Paul iki bin on altıda bir kitap yazdı. Yeni Muhafazakar Tehdit, Doğu Avrupa'dan Orta Doğu'ya Washington'ın Üstünlük Savaşı adını verdi o kitaba. A B D politikasına yön veren sızdırılmış yeni muhafazakarların nasıl gözü kara bir savaş planı yaptıklarını tam altı sene önce tüm dünyaya duyurdu. Ukrayna'da desteklediği faşistlerle ülkedeki Rus kökenlilere yönelik katliamlarını adım adım yürürlüğe koyan Amerikalı derin bir yapılanma vardı. Paul'a göre Rusya'yı Ukrayna ile bir savaşa sokma çalışmaları yapılıyordu. Paul'a göre Rusya'yı Ukrayna ile bir savaşa sokma çalışmaları yapılıyordu. Paul'un verdiği detaylara girmeden önce hadi gelin Temmuz iki bin on dörde gidelim. Ukrayna'da C I A, Soros, Nuland destekli Amerikan yanlısı devrimden tam beş ay sonra Amsterdam'dan kalkan Malezya yolcu uçağı Rus yanlısı ayrılıkçıların Ukrayna'da ele geçirdiği bölgeden atılan Buk füzesiyle düşüyordu. Tam iki yüz doksan sekiz kişi hayatını kaybediyor, dünya ayağa kalkıyordu. Rusya'nın resmi R I A Haber Ajansı, Ukrayna ordusu geçen çarşamba Harkov şehrinden Donetsk bölgesinde Buk füze rampaları aktarmıştı. Malezya uçağı büyük olasılıkla bu rampadan ateşlenen füzeyle vurulduğu iddiasında bulunuyordu. Günler sonra Rusya Devlet Başkanı Putin'i taşıyan bir başka uçağın da düşen Malezya uçağıyla aynı dakikalarda aynı yerde uçtuğu haberi dünyayı sarsıyordu. Hedefte Putin vardı. Malezya uçağı yanlışlıkla düşürülüyordu. O gün eğer doğru hedefe atış yapılsaydı Putin Ukrayna'dan atılan füzeyle ölecek, Rus ordusu o gün komşu topraklara girecekti. İşte Paul Craig Roberts kitabında yanlış uçak vurulmasıyla sekiz yıl ertelenen savaşın perde arkasındaki bu derin planı anlatıyor.
A B D'nin yönlendirmesiyle Ukraynalı faşistlere verilen füzelerle Putin'in hedef alındığını söylüyor. Açık açık Ukrayna'dan Suriye'ye, Kırım'dan Gürcistan'a, Türkiye'den Mısır'a yayılacak savaş planlarından bahsediyor. Avrupa'yı ve NATO'yu da maşa olarak kullanan kontrolsüz bir gücün adım adım dünyayı yok edici bir savaşa sürükleme hedeflerini gündeme getiriyor. Paul diyor ki, Rusya'nın nükleer füzeleri ve askeri teknolojisi var. Bunlar Rusya'yı A B D hegemonyasına karşı en güçlü askeri engel kılmaktadır. Washington, Rusya'yı etkisiz hale getirmek için Reagan-Gorbaçov anlaşmasını bozmuştur, NATO'yu Sovyetler Birliği'nin eski ülkelerini içerecek şekilde genişletmiştir. Şimdi de Gürcistan ve Ukrayna üzerinden bu girişimlerini sürdürmektedir. Rusya'yı Ukrayna ile savaşa sokma planı, Moskova'nın caydırıcılığını azaltmak, Çin'le ilişkisini koparmak, böylelikle Washington'ın iradesine karşı koyma gücünü yok etmek içindir. Rusya'ya yaptırımlara İngiltere dışında uyan yok, Avrupa'da bu sayede hizaya gelecektir diyordu. A B D'nin bugün yaşanan savaşa zemin hazırlamak için Rus yanlısı Ukrayna liderini beş milyar dolar harcayarak devirdiğini söylüyordu. Bugün A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı olan Ukrayna asıllı Yahudi Nuland da zaten ben Ukrayna'daki devrimi yapmak için beş milyar dolar harcadım diyerek böbürlenerek anlatıyordu. Paul Craig Roberts kitabında düşürülen Malezya uçağındaki füzenin hedefinde aslında Putin'in uçağı olduğunu iki bin on altıda kitabında detaylarıyla anlatıyor ve diyor ki, Putin'in uçağıyla Malezya uçağı aynı dakikalarda, aynı noktada ve aynı kademede kesiştiğini söyleyebilirim. Bu da on bin yüz metre yüksekliğinde üç yüz otuz metre kademesindeydi. Uçakların şekilleri aynı, çizgisel boyutları da oldukça benzerdi. Renge gelecek olursak oldukça uzak mesafeden bakıldığında neredeyse aynıydılar. Paul, Ukrayna-Rusya Savaşı'nın sekiz yıl önce Amerika'daki derin koridorlarda bir füzeyle başlatılmak istendiğini söylüyor ve altı yıl önce kitabında uyarıyordu. Ukrayna-Rusya Savaşı geliyor, dünya nükleer savaşa hazır mı? Bekir Hazar.
Hasan Öztürk. Karşılıklı parmak ısırılırken acıya en fazla dayanan kazanacak. Parmak ısırma Rusya ile Ukrayna arasında olsaydı şayet çoktan sonuç alınırdı. Hatta kimse kimsenin parmağını ısırmak durumunda bile kalmazdı. Bu nedenle Ukrayna sahasında iki bin on dörtte başlayan bilek güreşinde şimdilerde karşılıklı parmak ısırılıyor. Parmağı ısıranlarsa Çin'e sırtını dayamış Rusya ile Avrupa Birliği'ni yedeğini almış Anglo-Saksonlar. Çin'e sırtını dayamış Rusya diyoruz, birazdan gerekçemizi de söyleyeceğiz. Birbirlerinin işaret parmağını ısıran iki hasım her gün yeni bir sınama ile karşı karşıya.
Masayı Türkiye kurdu. Geçtiğimiz hafta Türk Hariciyesi Antalya'da büyük bir başarıya imza attı. Antalya Forumu'nun açılışından bir gün önce ise Türkiye uluslararası alanda herkese fark attı. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov ile Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba'yı masaya oturttu. O tarihi müzakere masasından sonra Lavrov'un yaptığı basın toplantısında dikkatimi çeken çok ilginç bir bölüm var. Lavrov biyolojik silah dedi, Amerika yalanladı. Topa Rusya lehine Çin de girdi. Lavrov konuşmasının bir yerinde bir anda Pentagon'un Ukrayna topraklarında onlarca askeri biyolojik laboratuvar oluşturduğu iddiaları bizi endişeye düşürüyor. Bu konudaki sorulara cevap istiyoruz dedi. Lavrov'un bu çıkışın ardından Rusya askeri kaynakları söz konusu laboratuvarların Ukrayna'nın Lviv, Harkiv ve Poltava kentlerinde bulunduğunu iddia edip hedef seçildiğini ve imha edildiğini açıkladı. İmha edilen laboratuvarlarda veba, şarbon, bruseloz, difteri, salmoneloz, dizanteri gibi hastalıkların virüslerine rastlandığı da iddialar arasındaydı. Rusya'nın bu iddialarına cevap Beyaz Saray'dan geldi ve dezenformasyon dendi ama Amerikalı askeri kaynaklar Amerika'nın Ukrayna'da Sovyetler sonrası biyoloji laboratuvarlarına iki yüz milyon dolar destek verdiğini açıkladı. A B D'nin iki bin beşten bu yana Savunma Bakanlığı Kooperatif Tehdit Azaltma Programı kapsamında Ukrayna'daki laboratuvarlara iki yüz milyon dolar yatırım yaptığı ortaya çıktı. Çin doğrudan Rusya'nın iddialarını destekleyen çıkış yaptı. Rusya'nın Çin'e sırtını dayadığını söylemiştik. İşte bu iddiamızı doğrulayan bir şey oldu dün. Posta kutumuza bir mail düştü. Mail, Çin Uluslararası Radyosu'ndan gelmişti. Konu bölümünde A B D'nin Ukrayna'daki otuz biyolojik laboratuvarında tehlikeli virüsler bulunduğu yazıyordu. Virüs görsellerinin de kullanıldığı haber metninde aynen şunlar yazıyordu. Rusya-Ukrayna çatışması sürerken A B D'nin dünya genelinde kurduğu üç yüz otuz altı biyolojik laboratuvar tüm dünyanın dikkatini çekti. Alınan bilgilere göre Pentagon tarafından Ukrayna'da tesis edilen otuz biyolojik laboratuvarda çok sayıda tehlikeli virüs bulundu. A B D Dışişleri Müsteşarı Victoria Nuland daha önce yaptığı açıklamada Ukrayna'da biyolojik laboratuvarlarımız var. Rus ordusunun onları kontrol etmeye çalışıyor olabileceğinden oldukça endişeliyiz ifadelerini kullandı. A B D Ukrayna'da bulunan otuz biyolojik laboratuvarda biyolojik savaşlarla ilgili yoğun araştırmalar yürüttü. Ancak daha şaşırtıcı olan Pentagon otuz ülkede üç yüz otuz altı biyolojik laboratuvarı kontrol etti. A B D'nin bu laboratuvarlarda sürdürdüğü biyolojik araştırmalar da gizemini koruyor. Haber bir Çin kaynağından geliyor ve Lavrov'un Antalya'da düzenlediği basın toplantısında kullandığı biyolojik silah ifadesinden sonra başlayan tartışmada Çin'in doğrudan Rusya tarafında saf tuttuğunun en bariz örneği olarak karşımızda duruyor. Çin Uluslararası Radyosu.
Kirli savaşta kirli bilgiler arasında doğruyu bulmaya çalışmak. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi her yönüyle kirli bir savaş. Yabancı paralı savaşçıların Ukrayna'yı kurtarmak için gelen lejyonerler olarak sunulmasından tutun da Mariupol'deki Türk Camii'nin füzeyle vurulduğu yalanına, biyolojik silahlar iddialarına kadar her yönüyle kirli bir savaş yaşanıyor. Anglo-Sakson akıl A B'yi yedeğine alarak Ukrayna sahasında Rusya'yı ehlilleştirmek için çoluk çocuk, genç yaşlı insanları ve bir ülkeyi kurban veriyor. Rusya beka meselesi olarak gördüğü Ukrayna'nın NATO'ya girme hamlesini püskürtmek için sertleştikçe sertleşiyor. Birbirlerinin parmaklarını son iki gündür daha şiddetli ısırıyorlar. Acıya dayanan parmak ısırmada galip gelir. Ruslar acıya daha dayanıklı görünüyor. Ruslar acı bakımından oldukça tecrübeliler. Çarlık Rusyası'ndan bu yana Rus halkı acıyla yoğruluyor. Anglo-Sakson akılsa dünya hegemonyası için tuzak üstüne tuzak kurmakta mahir. Bakalım kimin parmağı kimin ağzında kalacak. Bakalım kim diğerinin parmağını önce bırakacak. Muhatabına not. bin dokuz yüz doksan bir yılında birinci Körfez Savaşı'ndan hemen önce dönemin A B D Dışişleri Bakanı Colin Powell, B M'de Saddam'ın kimyasal silahları sunumu yaptı. Sonra Irak işgali başladı. Ama sunumun tamamen yalan ve uydurma olduğu bizzat Powell tarafından ikrar edildi. Kirli savaşın kirliliğini biz de belki önümüzdeki dönemde tarafların ağzından duyacağız. Kim bilir? Hasan Öztürk.